Kapıcı Filip mutfağın ortasında dikilmiş, herkese öğüt veriyordu. Onu dinleyenlerse konağın uşakları, seyisi, iki oda hizmetçisi, biri kadın, biri erkek iki aşçıyla erkek aşçının iki oğluydu. Her sabah yapardı bu işi. Bugünkü söylevi bilgi edinme ile ilgiliydi. Kokartlı kapıcı şapkasını elinde çevirerek, "Hepiniz domuz sürüsünden farksız gibi bir yaşam sürüyorsunuz. Gece gündüz burada toplanıp çene çalmaktan başka ne işiniz var? Topunuz cahilsiniz. Uygarca yaşamakla bir ilişkinizi görmüyorum. Mişka hep dama oynuyor. Matryona fındık çıtırdatıyor. Nikifor gerekli gereksiz yerde sırıtıp duruyor. Bunlar aklı başında insanların işi mi? Hayır. Budalalığın daniskası. Hiçbirinizde düşünme yeteneği kalmamış. Ama niçin? Erkek aşçı, "Orası öyle, Filip Nikandriç," diye söze karıştı. Bizde akıl olsa bile ne işe yarar ki? Köylü aklı işte. Şu söylediklerinizi kaç kişi anlıyor? Kapıcı söylevini sürdürdü. Peki, niçin düşünme yeteneği kalmamış? Çünkü aklınızı neye yönelteceğinizi bilmiyorsunuz da ondan. Kitap falan okuduğunuzu görmedim. Yazılı bilgi kaynağı nedir haberiniz yok. Elinize bir kitap alsanız, köşeye çekilip okusanız kötü mü olur? Herhalde okuma yazmanız var. Harfleri tanıyorsunuz. Örneğin sen, Mişka, eline bir kitap al. Oku şurada. Hem kendin zevk alırsın, hem de başkalarına bir yararın dokunur. Kitapta bilgilerin her türlüsü bulunur. Doğaya, dine, başka ülkelere ilişkin pek çok bilgi edinebilirsin. Neyin neden yapıldığını, çeşitli ulusların hangi dillerde konuştuğu hepsi orada yazılıdır. Puta tapanlardan da söz edilir. Aradığın her şeyi bulursun. Yeter ki sende istek olsun. Oysa mutfakta ocağın karşısında oturmuş durmadan tıkınıyorsunuz. Dört ayaklı yaratıklar gibisiniz. Tüh size! Aşçı kadın, şey, nöbet saatiniz geldi diyecek oldu. Biliyorum, benim işlerime karışmak sana düşmez. Size biraz da kendimden söz edeyim. Bu geçkin yaşımda yararlı nasıl bir şeyle oyalanabilirim? Ruhumu doyuracak ne olabilir? İşte kitaplar, gazeteler ne güne duruyor? Bakın nöbet sırası şimdi bende. Kapıda tam üç saat durmam gerekiyor. Sanıyor musunuz ki esnemekle, kadınlarla çene çalmakla vakit öldüreceğim orada? Hayır, yanılıyorsunuz. Kitabımı yanıma alır, oturur, zevkle okurum. Ne sandınız ya?
Filip dolaptan yıpranmış bir kitap çıkardı, koynuna soktu. İşte benim hoşlanarak yaptığım iş bu. Küçük yaştan beri alışmışım. Bilim ışıktır, cahillik de karanlık. İşittiniz mi bunu? Öyledir ya. Şapkasını başına geçirdi, öksürdü. Homurdana homurdana çıktı. Konağın dış kapısının yanındaki sıraya kuruldu. Suratını astı, mutfaktaki kalabalığı düşünüyordu hep. Bunlar düpedüz hayvan, diye söylendi kendi kendine. Sinirleri biraz yatıştıktan sonra kitabı koynundan çıkardı, gururla içini çekerek okumaya başladı. Birinci sayfayı bitirince, oh be, öyle şeyler yazmışlar ki bundan iyisi can sağlığı. Okumaya önem verdiğim için aklımda bin yaşayayım, diyerek başını salladı. Moskova'da basılmış güzel bir kitaptı bu. Adı da şöyleydi. Köklü bitkilerin üretimi, tarla şalgamının yararları üstüne. Kapıcı ikinci sayfayı da bitirince anlamlı anlamlı başını salladı. Çok güzel yazmışlar vallahi, dedi. Üçüncü sayfayı da bitirince derin düşüncelere daldı. Canı eğitim, eğitimle birlikte nedense Fransızları düşünmek istiyordu. Derken başı önüne düştü, dirseklerini dizlerinin üzerine dayadı, gözleri usul usul kapandı. Tatlı bir düş görüyordu şimdi. Düşünde yaşadığı yerler, evler, apartman kapıları aynıydı da insanlar tümüyle değişmişti. Gördüğü insanların hepsi de okumuştu. Aralarında akılsızı, salağı yoktu. Sokaklarda yalnız Fransızlar dolaşıyordu. Evlere su taşıyan Saka bile akıllıca laflar ediyor. Havalar birden nasıl değişti? Gideyim de takvime bakayım gibi şeyler söylüyordu. Elinde ise kalın bir kitap vardı. Filip adama, takvim yapraklarını okursan havaların gidişini daha iyi anlarsın, dedi. Aptalın aptalı aşçı kadın bile akıllıca konuşmalara katılıyor, kendi düşüncelerini çekinmeden söylüyordu. Filip kapıcılığını yaptığı apartmana yeni taşınan bir kiracıyı yazdırmak için karakola gittiğinde şaştı kaldı. Buz gibi soğuk karakolda herkes çok bilgiliydi. Masaların üstüne kitaplar yığılmıştı. İşte o sırada birisi uşak Mişka'ya yaklaşıyor, omzundan tutup sarsarak bağırıyor. Nasıl uyursun burada? Sana soruyorum, nasıl uyursun? Filip gök gürültüsünü andıran bir sesin, nöbette uyursun ha, burada uyunur mu hayvan herif, kalın kafalı diye bağırdığını işitiyor.
Filip yerinden fırladı, gözlerini ovuşturdu. Karşısında karakol komiser yardımcısı dikiliyordu. "Uyursun ha! Sana ceza vereyim de gör mendebur. Nöbette uyumanın ne demek olduğunu göstereceğim sana, odun!" İki saat sonra kapıcıyı karakola çağırdılar. Filip oradan dönünce doğruca mutfağa gitti. Onun öğütlerinden etkilenen uşaklar masanın çevresinde toplanmış, heceleye heceleye kitap okuyan Mişka'yı dinliyorlardı. Suratı bir karış asık, öfkeden kıpkırmızı kapıcı oturanlara yaklaştı. Mişka'nın okuduğu kitaba eldiveniyle vurarak acı bir sesle, "Bırak okumayı," dedi.